Word'de yazı ile ilgili işlemlerden sonra bir diğer önemli özellik ise sayfa düzeni ile ilgili ayarlamaları yapmaktır. Bunun için öncelikle yapmamız gereken sayfa düzeni sekmesine tıklamaktır. Buraya tıkladığımız zaman şurada gördüğünüz gibi kenar boşlukları özellikleri var. İşte dar, işte üstten, alttan, sağdan, soldan bize sunulan bir belirli düzenler var. İster bunlardan birini kullanırsınız. İsterseniz özel kenar boşluklarına tıklayıp siz kendiniz üstten, soldan, alttan ve sağdan ne kadar yer bırakılmasını istiyorsanız bu ayarlamayı yapabilirsiniz. Mesela şuradan 3 diyelim, şuradan da 3 diyelim ve tamama tıkladığımızda alttan, üstten, sağdan ve soldan ilgili ayarlamalar yapılmış olur. Bir de şöyle bir özelliğimiz var. Yönlendirme, yani kağıdı yatay mı dikey mi kullanmak istiyorsunuz? Yatay kullanmak istiyorsanız yatay şekilde ayarlanır. Dikey kullanmak istiyorsanız da dikey şekilde yazınız ayarlanır. Yine boyutlarda çıktı alacağınız hangi tür kağıt üzerine çıktı alacaksanız ona göre de bir boyutlandırma yapabiliyorsunuz. Bakın mesela A3 kağıdı biraz daha A4'ten büyüktür. Yine A4 şeklinde ayarlarsanız A4 biraz daha kısa. İşte zarf şeklinde ayarlarsanız şu şekilde zarf boyutlarına kağıdınızı ayarlamış olursunuz. Tüm sayfa boyutları derseniz buradan genişlik, yüksekliği siz istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz yine. Biz daha çok A4 kağıt boyutunu kullanıyoruz. Yine metni, yani kağıdınızı iki ya da daha fazla sütuna bölmek istiyorsanız, hani gazetelerde şeyler vardır, bu sütun sütundur. Bu şekilde ayarlamak istiyorsanız bakın şurada 1, 2, 3 gibi işte sola, işte solda biraz daha az bir yazı, sağda daha fazla ya da sağ bu şekilde, şunu şöyle kaydırırsak şu şekilde bir ayarlamada yapabilirsiniz. Ya da siz kendiniz tamamen yeni baştan bir sütun oluşturabilirsiniz. Mesela sütun sayısı verebilirsiniz. Diyorsunuz ki işte 4 tane sütun olacak. Bunlardan bir tanesi 5 santim olsun. Birisi işte 3 santim olsun. Diğeri de yine 3 santim olsun. Araya da çizgi koy diyoruz. Tamam dediğinizde artık sizin sütunlarınız ona göre ayarlanmış olur. Yani bu şekilde sayfanızı sütunlara da bölebiliyorsunuz. Bunun dışında yine sayfanıza renk de verebilirsiniz. Şurada sayfa arka plan kısmında sayfa rengi diye bir kısmımız var. Burada ama gördüğünüz gibi hep mavi tonları var. Onu şuradan ayarlıyoruz. Temalar kısmında. İşte Austin diye bir şey ayarlarsanız bu sefer bu temayla ilgili renkler karşınıza çıkacaktır. Şuradan yani siz bütün renk seçeneklerinizi işte temel seçerseniz yine sayfa renk düzenlerinize onunla ilgili renkleri aktarmış olacaksınız.